Naralarıyla sokakları inletiyor, manileriyle vatandaşı tatlı yemeye ikna ediyor. Gaziantep'in fenomen tatlıcısı Memik Usta'nın ünü tüm Türkiye'ye dalga dalga yayılıyor. İşte serüveni yıllar öncesine dayanan Memik Usta'nın sırrı.
Ali yollarda yollara düştüm ve bugün Gaziantep'teyim. Tatlıyı nereden yiyeceğim? İnan onu bilmiyorum.
Sen nereye arıyorsun ha? Bundan iyi tatlı mı var? Gel sen de gel.
Naralarıyla sokakları inletiyor, manileriyle vatandaşı tatlı yemeğe ikna ediyor.
Her günü düğün olmaz, kah gece kapıya gelmez. Ağam bu vakitten sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Gaziantep vilayetine benim gibi tatlıcı bir daha gelmez. Haberiniz ola.
Duyan önce şaşırıyor, ardından da müptelası oluyor.
Çok güzel abi. Memik Usta'yı tanıyor musun?
Evet, tanıyoruz.
Ama
Çok güzel.
Tatlıcı Memik Usta'nın ünü tüm Türkiye'ye dalga dalga yayılıyor.
Tatlının kralı burada. Gel ha tatlı böyle yenir. Ağam tatlı yiyen, tatlı konuşan, tatlı tatlı sohbet eden, ağzımız tatlı olsun, dilimiz tatlı olsun, sözümüz sohbetimiz tatlı olsun. Ağam yerin ahali. Antep'e gelip de Şam tatlıcı Yazıcıklı Memik Usta'dan Şam tatlısı yemeden gitmeyin.
Gaziantep'in fenomen tatlıcısı Memik Usta'nın serüveni yıllar öncesine dayanıyor.
Abi niye oynuyor? Hayırdır başı derdine.
Bugün Gaziantep'teyim. Gaziantep'e geldiğimde özellikle baklava yemeden gitmezdim. Ancak ben bugün baklava yemeyeceğim. Ben bugün ne yiyeceğim Memik Usta?
Şam'dan getirdik adını, yiyen bilir tadını, yapan ustamızın ellerine sağlık, halkımızın ağzına layık damak lezzeti, ağız tadı, Şam tatlısı, fukarenin baklavası bu.
Memik Usta, şimdi sen yıllardır sokaklarda nara atıyorsun.
Evet.
Geçimini böyle sağlıyorsun.
Evet.
Peki abi 30 yıllık serüven diyorsun değil mi? Az bir serüven değil yani 30 yıl.
Günümüzdeki yaşantıya bakarsan hayatın üçte biri. 1992 yılında İstanbul Sultanbeyli sokaklarında benim o zaman sloganım da bak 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 baklava dedim. O zaman millet bakıyordu. Ha dedi, bizim Sultanbeyli'nin ördeği geldi deylerdi.
Neden nara atıyorsun sokaklarda?
Bir nevi insanları eğlendirik, neşelendirik, huzurlandırık, ekmeğimize bakıyık. Benim ilk sesimi duyan deli beller, dövüş var beller, serhoş var beller, döner bakar, ondan sonra ilk önce ökelenir, küfür ederler, hakaret ederler, ondan sonra bakarlar. Ben usta niye bağırmayın?
Tatlıcı Memik Usta 7'den 70'e herkesin favorisi.
Gel sen de gel, gel gel, dön de gel.
Gel. Tatlı bitmezse yenge eve koyuyor mu koymuyor mu?
Biz boşuna mı dedik, böyle bu tatlı satılmazsa akşam avrat eve koymaz, kapıda kalırız dedik. Boşuna mı söyleyik?
İlla bu tatlı bitecek diyorsun yani.
Bitmez olur mu?
Gençler, tatlı nasıl?
Mükemmel. Bu tatlıyı sana baban yedirmez, afiyet olsun, şifa olsun.
Yalnız Memik Usta'yı besliyorsun ha.
E abi bize para lazım. Babama mı satacağım bu tatlıyı?
Siz siz olun, Gaziantep'e geldiğinizde Şam Tatlıcı Memik Usta'dan mutlaka bu Şam tatlısından yiyin ve tadın. Maazallah ya bedduasını alırsınız ya da duasını alırsınız.
Nereye?
Yaptın yapacağını yine. Ben duamı aldım, ben kaçıyorum.
Tatlı yedin mi?
Aldım götürüyorum.
Afiyet olsun.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.